Arkadaşlar merhaba, nasılsınız umarım iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur. Minecraft serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Şimdi aynen burayı sadece üyeler izleyebiliyor.
Tabii sadece üyeler izleyebiliyor değil mi? Selam üyeler. Selam zenginler.
Selam zengin arkadaşlar. Burayı izliyorsanız şimdiden üye olduğunuz için.
Allah! Zombi neredesin? Zombi sesi geldi bana. Neredesin? Bir yerden gelmiş oğlum. Altımda bir şey var. Elimde şey bitti, kahverengi terekota.
Getireyim mi?
Getir. Oğlum nereden geliyor bu zombi sesi? Altımda şey mi var acaba? Bir bakayım.
Attım aşağı Yusuf. Yakala.
Nereye attın? Ha, tam yaka, hop yakaladım.
İki stek attım, yeter herhalde.
Kime?
Aynen iki stek.
Yeter mi bu düzlük? Altına bir şey koymuyorum.
Yo, o kadar da düzleştirmekle uğraşma ya. Merdiven benzeri bir şey yapalım yeter.
Yo, yo. Güzel görünüyor ya. O yüzden yaptım.
Şimdi ben bir ince cam yapayım, burayı hallederiz de.
Bekle, bende bir buçuk stek ince cam var oğlum.
Yetmez ki oğlum, bayağı yer var.
Oğlum yeter ya. Gerçi yetmez de olsun, sen yapma, bekle ben getireyim. Buradan merdiven yapacağız zaten. Şuraya bir kırayım.
Bu arada Minecraft'ın ince camlarının...
Oğlum bu duvar da düz değil mi? Bu duvarı da buradan düzlüyorum.
Tamam. Ben de yardım edeyim daha hızlı bitsin.
Oo, çok yukarı mı kazdım? Yok, tam şeyinde kazmışım.
Yo.
üç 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 yüksekliğinde olacak zaten. üç blok.
Bu arada sayın üyeler, e, bu elimdeki meşale nasıl? Beğendiniz mi?
Shader pack farkı, zenginlik farkı arkadaşlar.
Üyeleri de sonraki bölümlere alacağız bu arada. Hani oyunet Plus alanlar. O arkadaşları da alacağız.
Aynen, bizde oynayacaklar artı bize yani neredeyse biz aktif olduğumuz her zaman gelip bize sohbet edebilirler. Tabii biz sadece aktif değil, bir de eğer işimiz yoksa.
Ya mesela boş boş internette dolaşacağım, üyelerle konuşurum daha iyi.
Seviyoruz üyelerimizi.
<laughs> Değer veriyoruz.
Abonelerimiz, aboneler. Size arada sohbet ediyoruz zaten. Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Arada sohbet ediyoruz.
Ya bu arada harbiden üye alıp da Discord'a gelmeyen varsa gelsin yani bu arada.
Bu arada özür dilerim, biraz hasta gibiyim. Burnum akıyor. Çek, çekiyorum arada öyle.
Korona morona işte.
Ah, üstüm doldu. Al sana meşale attım. Taşları toplayabilmek için yerden.
Bana gerek yok da meşale. Zaten elimde tutunca etraf aydınlanıyor bende.
Bak camı kapatırsın şurada. Camla nereyi kapatacaktık? Dur. Ee, şurayı ben şurayı ben tamamen taşla şey yapıyorum.
Altta yukarıyı bence bir simetrik yapalım. Tamam, ben de şu taraftan başlayayım o zaman koymaya.
Bu ne bu? Çakıl mı bu? Ne bu? Kırdım.
Şunu şuraya atalım.
Ben biraz cahilim. Çakır galiba. Çakıl. Çakır ne lan?
Çakır çakır.
Allah söyletti.
Ee, burası bu şekilde. Tamam mı? Sonra
Şimdi Minecraft haritalarını kim düzenliyor? Rastgele kendi oto mu atıyor?
yine auto atıyor. Eğer sen seed vermezsen.
Ay kırık taş lan bu elimdeki. Aa, e, o zaman komple düzleyip kırık cam mı koysam buraya? Yere de terekota koymamız lazım. Of iş, iş çok iş çok.
Bak nasıl oldu Yusuf? Gel. Bak şuradayım.
Bekle ben burayı düzlüyorum.
Tamam, sen orayı hallet. Ben de. Ama ne- nereye kapı yapacağız?
Arkadaşlar şurada bir orman yanmış. Ben oraya otel yapıp geliyorum hemen.
<laughs> Şey, nereye yapalım kapıyı?
Kapı mı?
Aynen.
Ne kapısı?
Hani buradan içeri gireceğiz ya. Nereden girelim?
Ben şuraya bir merdiven yapmıştım oradan. Yani merdiven değil, buradan girdim. Buraya yapalım yani. Oralar yüksek çünkü.
Tamam.
Gel şuraya terekota koy benim kazdığım yerlere.
Tamam. Hallederim.
Bu arada kapı şeyden olsun. Şu altın kulplu gibi görünen bir kapı var ya, kahverengi. Koyu meşe galiba.
Şu camları bir yerleştireyim de ona bakarız ya.
Keşke yatakları da alaydık. Burada yatardık ya. Neyse sabaha kadar çalışacağız demek.
Yok yok, seviyemiz orada kalsın. Şimdi eşyalar falan orada ya.
Hmm, doğru.
Aa bak şunları bir alayım ben. Kırıldı galiba. Şeyim var, demirim var. Vereyim mi?
Bir tık kırıldı. Yo yo yapıyorum. Tahta var elimde.
E, tahla, tahtayla da kırmak işkence dışında.
Yo.
Bak şu demirler bir erisin de.
Ko- koymak kolay tabii. Takır tıkır koyuyorsun. Aa dur ben şurada da bir e, altın eriteyim. Ee, bir şey diyeceğim. Burayı da düzleyelim mi?
Nereye?
Gel.
Neredesin?
Yo, yo em- demir lazım oğlum. Bunun hem altını hem üstünü şey yapacaksın. At bana bir demir.
Al.
Balta.
Kırık bu biraz ama. Bak.
Bir tık kırıkmış sanki. Yani şu an dört blok kıracağım. Çünkü altına da terekota koyacağımız için.
Tamam, şu şekilde aldım kazmayı. Go.
Bu video biraz hamallıkla geçecek ama gerçi geçen video da öyleydi. O
Minecraft zaten hamallık oyunu da olsun.
her zaman çalışıyoruz.
Seveni vardır. Her malın bir alıcısı vardır.
Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Alalım.
Gerçi bu videoya da like atmanıza gerek yok mu? Yok aslında lan. Hani nasıl olsa sizden başka kimse izlemeyecek. Ya da YouTube öne çıkarmayacak.
Olsun at. Sonra sonra yine şeyleri açarız. Ha şurayı kırmayacağım. Yo şurayı da kırayım. Taş koyacağım ben oraya.
Sezon bittikten birkaç gün sonra açacağız bu arada şeyleri. Herkes izlemesine açacağız.
Sen oraya şey koy. Bu arada orayı kapatma boşuna. Oraya terekota harcama. Kır hatta orayı. Ben önüne taş koyacağım.
Niye?
Sen al bak boşa terekota harcama ya.
Niye taş koyacağım? Niye oraya taş koyuyorsun oğlum?
Ay pardon. E, önüne taş koyacağım ya.
Nani?
Düzgün dursun diye zaten. Boşuna terekota. Bak şöyle ya. Dur göstereyim.
Zaten şöyle yapacağım.
He.
Yani oradaki terakotalar var yani boşuna orada harcamasın. Ben niye orayı boşuna mı yaptım? Şu yere terekota koyma buraya da. Buraya da gerek yok.
Tamam. Direkt kapatalım o zaman. Tamam sen bir taraftan kapat, ben bir taraftan kapatayım.
Kapatalım.
Daha hızlı biter.
Lan ne yaptım ben? Komple full yanlış koydum.
Niye? Normal değil mi? Ha. Tamam. Cam ki çıkacağım ki.
Bir tane bir şey koyma yok mu peki meşale? Kör oldum.
Evet koyayım. Koydum. Ben de etraf aydınlık ya, o yüzden şey yapmıyorum. Ben fazla düşünmüyorum başkasını.
Ben de aydınlık değil ama işte.
Ben de bayağı hani sürekli elimde meşale varmış gibi takılıyorum ben etrafta.
Bana laf mı atıyor şimdi?
Bak şu dördüncü bloğu taşla kaplamana gerek yok Yusuf. Orayı zaten şeyde çekeceğiz. Terekota çekeceğiz tavana. Kapatma kapatma.
Ta- tavana mı? Ha okey okey okey.
Heh, tavana terekota çekeceğiz o yüzden.
Tavanı da kıracağız o zaman. Allah'ım çok iş var.
Aynen bayağı iş var. Onunla ki. Allah düşüyordum aşağı. Oynat.
Yeter mi bu kadar ya?
Yeter. Bu arada Minecraft'ta bir ekran kartı kullanımının yüzde kırk olacağını hiç düşünmezdim. Yusuf. Minecraft kadar basit bir oyunda. Bu tarafı da mı terekota ile kapatsak acaba diyorum bu tarafı da.
Benim yüzde altmış. Benim, benim yüzde altmış oğlum.
Benimkisi yüzde yüz ama ben kayıtta.
Aa, ora- orayı camla kapatacağız oğlum burayı. Bura cam.
Ne oğlum sen kapattın ya, ben kapatmadım.
Doğru işte. Kendime laf söylüyorum. Bazen kendime laf söylüyorum. Ben, bende cam var. Bekle ben. Al sana da cam atayım.
Tamam.
Al, istek attım. otuz üç tane de bende var.
Şunu bir kırayım mı? Çok tilt gözüküyor.
Oğlum ben hiç cam koyamıyorum. Allah o ses ne lan? Ya zombi. Ya yürü git uğraştırma beni kendine Allah rızası için ya. Vurmak istemiyorum kafana. Bak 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 salağa bak bak. Yürü git işte.
Enayilik seviyesi yüzde yüz.
Bir de bak bana da vurmuyor. Sana gidiyor. Sana fokus atıyor.
Gerizekalı.
Bana vurmuyor.
Yayıncı fokus yayıncı.
Yayıncı fokus ya full yayıncı. Oğlum niye burada çevirdin? Oraya koyardık düzlerdik. Bak seri düzleyelim hatta.
Camımız bol zaten ya. Etrafta zaten full kum. Aa creeper. Anla ki dur. Şunları aşağı attım da burada zarar görmesin. Ay üç tane creeper var oğlum. Dağıttık. Ben uzaklaştırayım da öyle falan patlatayım. Ne bileyim.
Allah ne oluyor lan?
Bu kadar creeper herkes için biraz fazla.
Patlama işte.
Nereye yıktı lan?
Tek attım ya.
Camlar gitti. Ha, cam. Aa şurada da creeper var. Ben onu patlatıp geliyorum hemen dur.
Patlatsana direkt ya.
Creeper'lar beni görmüyor oğlum. Hayır hayır hayır.
Creeper'lar beni görmüyor. <laughs> Görüyor muymuş?
Görüyor. Yani vurmuyor anlam. Vurmuyor anlamda demeye çalıştım ama.
Creeper'lar sana torpil geçiyor Yusuf.
Gel bakayım gel. Gel. Gel beni vurabilir misin? Hop hop hadi bakayım hadi. Hadi hop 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 hop. Hani canım bile azalmadı. Tak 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 tak.
Burası da yeni base. Bence ağaç ev boş işti ya.
Ağaç mi yapmayı?
Oğlum yeni gelenlere veririz ağacı. Allah öleceğim. Öleceğim kaç.
Ay yanlış kırdım. Öldüm. Öldü chat.
<sighs> Şimdi evi bulacağım değil mi iki saat?
T P at, T P boş ver.
Yok T P kullanmak yasak.
Tamam sen bilirsin.
Ben kendime elmas balta yapacağım ya. Niye yapmamışım ben bunu?
Niye balta?
Elimdeki gereksiz. Elmas kazma pardon.
Niye balta?
Kazma kazma.
Ben de dedim niye yani? Niye şey?
Ee, dur elimdeki gereksiz şeyleri seri şuraya koyalım.
O çok güzel gözüküyor ya bak abi şu etraftaki görüntüye bak ya.
Aç mısın yemekle? Aç mısın? Açlıkta mısın?
Açım açım.
Yemek lazım mı?
Açım ölüyorum.
Aç mısın? Söylesene oğlum. Dur sana ben hemen kurabiye yapıyorum ya.
Açım açım. Kurabiye. Kimse kurabiye yapmamıştı bana.
Kakao, kakaolu mu istersin? Ne istersin?
Ee, kurabiye olsun yeter.
İyi sen bilirsin. Her türlüsü var.
<laughs> Her türlüsü var.
Nasıl yapılıyordu lan? Unuttum nasıl yapıldığını. Dur.
Yalnız sen bizim ilk sunucuda ne kurabiyeler yapmıştın Yusuf? İlk sunucumuzda.
Şeker lazım galiba. Olsun şeker de yaparız.
Of düşüyordum oğlum.
Şekerimiz de var. Sugar.
Şaga. Bu gri açık terekota değil mi? Diyorum ya.
Heh. Kurabiye. Şimdilik dört tane yap.
Yusuf'un da kurabiyeleri meşhurdur arkadaşlar.
Şimdilik sekiz, otuz iki, aa, otuz iki tane yaptım. Şimdilik otuz iki tane yapabiliyorum. Daha çekirdek var ama buğdayımız yok. Onu da buğday toplar yaparım. Hatta şimdi dur toplayayım hemen yapayım sana buğday. Buğday şeyimiz de var bizim. Tarlamız. Söyleyemedim ya bir de. Hemen buğday.
Bir yudum su içtim, kusura bakmayın.
Burası çok papağanlı ya. Burada bayağı papara, paparan, papar.
Aynen. Buraya sırf papağan için gelinir bu arada. Hani
Söyleyemedim. Duydun mu? Ya bak iskelet bak. Bak bak.
iskeleti tehdit ediyor.
Bak be, benle V S atacak bak bak.
İskelet seviyor
Aa oğlum büyücü var. Bana şey attı.
Şaka. Büyücü cadı o cadı.
Cadı cadı işte ne? Bana bir şey attı. Ba- bana şişe attı şişe.
Kakao kakao.
Şişe atar o şerefsiz.
Oğlum yarım canım kaldı. Yarım canım kaldı. Seri cookie'lerden yiyelim.
Yarım canın kalana kadar bu arada canın gidiyor ama öldürmüyor o cadı seni. Zehri.
Ah!
Oğlum yıldırım çaktı ve şu an şey yanıyor.
Yine mi Türk Telekom arıyor beni? Türk Telekom'la alakalı.
Hayır. Oğlum hala canım azalıyor. Nasıl büyücü oğlum? Canım artıyor sonra geri azalıyor.
Evet. Zehir işte.
Zehir mi? Oğlum buradan düşsem ölür müyüm? Atlayalım bir bakalım. Kendime sınıyorum Allah'ım yarabbim. Benim buğday toplamam lazım. Orada şey var. Creeper var. Creeper. Pis Creeper.
Creeper'lar kötüdür arkadaşlar. Creeper'ları öldürme derneği.
O, otlar bilir, nivler bu ne diyor. Pis Creeper. Hadi be.
Ee, kömürümüz var mı Yusuf base'de falan?
Kömürümüz hemen getiriyorum.
Çünkü burada baya biraz az kömür kaldı da hani bayağı şey yaptık ya. Bu arada benim mouse'un sesi birazcık fazla geliyor değil mi kayıta? Olsun arkadaşlar, sizin kanal üyeliklerinizden bunu da halledeceğiz. Bu şekilde destek oluyorsunuz bana. Bayağı iyi bir şekilde. Dur. Bir mimari bir şey düşündüm var ya şu an. A, nesin birader sen?
Şöyle bir sıkıntımız var. Ee, kömürlerin hepsi Eren'in üstünde kaldı ve sadece odun var. Odun olur mu odun? Ha, bir kömür var.
Odun, odun kömürü yaparız. Odun kömürü yaparız. Anla ki.
Tamam odun. Tamam o zaman.
Şimdi bu, ben buradan nasıl geçeceğim? Şunu kırayım. Şunu da kırayım.
Odunları getiriyorum o zaman odunları.
Şunu da kırayım. Getir. Ben şöyle gelelim.
Bakalım. Nerede lan odunlar? Nerede? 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 Burada değil.
Bak şuradan şöyle geçebiliriz.
Oğlum başka base'imiz yok ki yani.
Geçtik.
Nerede?
Belki de bizim hiç o kadar odunumuz olmadı.
Vardı ya. Ben bayağı odun topladım o kadar.
Emin misin?
Üstümdeymiş, üstümdeymiş tamam. Onun üstünde de varmış.
E birader. Camımız var mı? Var. Var.
Şimdi sabah olduğuna göre artık şey toplayabilirim.
Şimdi bunu bu şekilde...
Oğlum hiç nasıl hiç buğday olmaz ya?
Vallahi bilmiyorum ki kanka ama ekmiştik. Biz ne yaptık o buğdayları?
Ben ektim. Hayır dur zaten burada. Buğdayların oradayım ama hiç buğday yok. Yani olmamışlar daha hala.
Ama sunucu kapalıydı ya biz oynamadığımız zaman diliminde.
Ha o da doğru. Tam yirmi üç tane şey kömür buldum.
Bak şey sunucumuz güzeldi ama parayla aldığımız sunucu güzeldi diyorsun.
Ya T P L be, T P L ya, T P L boşver.
Parayla aldığımız sunucu güzeldi bak. yedi yirmi dört açıktı böyle. Bir ekiyordum buğdayları.
T P T P seri T P.
Bir ekiyordum buğdayları birader. Geri dönüyordum bir saat sonra.
Buraya koyuyorum, al odunu da koydum. Şeyi de koydum, al kurabiyeleri de koydum. Pancar da koydum bir tane.
Pancar. Ah, kurabiyeler alırım ya bir dal.
Şimdi cam
Bir dal alırım kurabiye. Kurabiyeler fazla can do- şey doldurmuyor. Açlıkları doldurmuyor ama güzel.
bir tane bir tane. Olsun güzel.
Maliyeti düşük değil mi?
Çok düşük ya. Bir bu, iki buğday, bir tane kakao çekirdeği. Sen bende iki stek kakao çekirdeği mi ne var yani? bir elli falan. Bir tane var, bir de elli tane falan var.
Ve kurabiye yani hani.
Biz zaten görmüşsünüz geçen bölüm bayağı toplamıştık. Cam bitti la elimdeki. Ama şu kalın cam var.
Ben dur bende var al.
Al.
Al kalın cam atayım sana.
Al şunu. Al, ben de attım yere. Kalın cam niye? Nasıl ince cam yap?
Dönüştürebilirsin. Ee, alta, alta ve ortasına üçer tane yatay şekilde cam koy. En alt sat-, alt satıra ve orta satıra üç tane olacak şekilde.
Alta ve
Yani her satırı tamamen dolduracak şekilde camları yerleştir.
Ha. Hepsini yapıyorum o zaman.
Yap. Zaten kalın camı kimse sevmiyor. Kalın camı hep dışlıyoruz. Olsun. Hop.
Ee, oha üç stek oldu lan.
Evet. Çok bereketli oğlum. altı tane camdan dokuz tane kaç tane yapıyorsun?
Bayağı nice.
altı tane camdan on, on altı tane yapıyorsun. Bayağı bereketli yani.
Lan burayı kim kırdı?
Hayır ben kırdım. Ben kırdım. Buradan aşağı yok merdiven yapıyordum.
Oğlum kapıyla kapıyla ineceğiz. Kırma kırma kapıyla kapıyla.
Nasıl ineceğiz oğlum?
Öyle merdiven mi olur oğlum?
Tamam.
Çok getirmişsin oğlum, simetrik yapak. Götür götür. Ya da kapat tamamen, biz kapının yerini en son belirleriz ya. Anlamadın mı?
Yok. Bir şey diyeceğim. Şimdi bu üyelere özel video ya. Nasıl olsa şeyin önüne de çıkmayacak. Hani uzun bir süre izleyicinin önüne çıkmayacak normal. O yüzden bence bu videolarda böyle yarım saat falan çekebiliriz.
Evet.
Bunlar mahsur yok bence.
Olabilir. Uzun olsun bu video değil mi?
Hı hı. Ya uzun olsun.
Şunu
Çünkü bize bir eksisi yok bunun.
ben, ben seri sayıyorum bunu. Sen say, hiç sayama uf. Say, en ortasını bul. <laughs>
<laughs> üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz üç tane var. Ee, o zaman ortası da on altıncı, on yedincisi oluyor.
Olmadı.
on yedinci.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya başlayacağım. İki, iki seferdir heyecanlı heyecanlı birisi beni arıyor. Bak Türk Telekom'daysa şerefsizin önde gidelim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ee, iki blok olması lazım değil mi? Şunlar oluyor. Oğlum nasıl kapı koyacağız? Ha, okey okey okey. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Beni arayan Türk Telekom'daysa şerefsizim ben ya. O kadar eminim yani. Türk Telekom olduğunu.
Ben de, ben de full Voda, Voda arıyor Voda.
Niye arıyorlar abi ya? Zaten daha kaç ayı var? dokuz, dokuz, sekiz ayı, sekiz, dokuz ayı var. Hala da arıyorlar. Yani neyini, teklifini falan istemiyorum ben senin. Manyak herif.
Aynen bana da hep teklif.
Size özel bir teklifimiz ya var. Bana ne? Bana ne yani?
Benim, ben zaten yeni almışım, bana şey diyor işte.
Evet, daha yeni almışım yani. Sana ne benim teklifimden? Ben istemem teklif meklif.
Kanka bak şöyle bir şey yap. Bak. Oy.
Güzel oldu.
Hate be. Dur portal gibi şurayı da şey yapalım.
Al. Bir zombi sesi geldi ama tırstım.
Aşağıdan geliyor onlar. Maz- mağara var.
Dur, kırayım ben. Sen niye elinde kırmaya çalışıyorsun ki?
Elimde değil.
Aa, heh. Elimde kalkan var ya, kalkan şey yapıyor. Dur çıkartayım. Biz niye zırh yapmadık lan kendimize? Base'de demir de var.
Bende zırh var mı? Var. Ama sadece chestplate var.
Var. Ee, şimdi ç- base'de kapı vardı. Şimdi ta base'e mi gideceğim kapı için?
Anla ki. Tahta da yok ki burada. Çö- çöl abi burası.
Tahta var var.
Çöl çöl.
Odun, on dört odun var. Ne yapacağım ki odunla?
Bilmiyorum. Bir şey yap ya. Bir tek bu yapılır herhalde. Ya da chest falan yaparız.
Allah oğlum çok ses geliyor lan.
Çok değişik, çok ses geliyor değil mi? Ben bir de kıstım sesleri.
Aş aşağı.
Ona rağmen böyle geliyor.
Kas, kassana bir aşağıya, aşağıdan mı geliyor?
Yok yok, gitmeyelim gitmeyelim. Kaybederiz şimdi biz burayı.
Merak merak hayır hayır aşağıyı şöyle biraz şöyle şeyden kazacağım ben.
Merdiven oldu mu Yusuf?
Oğlum vallahi çok ses geliyor, gel bak. Wow. Mağara varsa bir bakalım. Oğlum ittirme arkamdan. Kim? Aa! Aynen aynen. Hayır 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 çok şey var.
Shift bas, shift basıyorum dur.
Kaç kaç kaç, nasıl kaçacağım?
Oy kaç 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 tamam kaç.
Ne ne var?
Baya baya spawner falan var herhalde orada.
Spawner mı? Peki peki bir inip görmem yok mu?
Hayır. Oğlum sen manyaksın ya.
Oğlum bu ne?
Şu kapıyı koy bari. Kapıyı koy kapıyı. Kapısız evdeyiz.
Kapım yok ki.
Ee, bu neydi abi?
Altın var ama buraya atlamak istiyorum. Bayağı altın var. Aa örümcekler buraya tırmanıyormuş.
Açık gri.
Niye söylemedin?
<laughs>
Kaç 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 kaç. Oğlum bu nasıl kapı?
Bilmiyorum.
Kapat kapat kapat. Seri kapat seri kapat. Heh, şurası şöyle kalsın. Biri düşer inşallah buradan.
Bu neymiş?
Ben düşüyorum şimdi. Dur şöyle bir şey yapsam.
Terekota. Bana açık gri terekota lazım ama o da yok.
Açık gri var elimde.
Var mı? Ne kadar var?
Beyaz mı bu?
E, açık gri lazım bana.
Beyazmış.
Açık gri.
Ha şu, şu açık gri değil mi? Bak şurada var, bir bakayım.
Ne bileyim, isminden anlaşılıyor zaten. Ha, o olabilir bak. Aynen aynen o.
Açık gri aynen, bu açık gri.
Ya bundan lazım bize.
Gel buraya.
Çok değil de bir stack falan lazım.
Ben gidiyorum. Kanka bak ne yaptım.
Bruh.
Burası havalandırmamız. Bak.
Buradan içeriye hava yol tabii yollamıyoruz ama yolluyoruz yani. Hani anladınız siz.
Ya, yani yani anladın mı?
Hani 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 uj hani pardon, <laughs> pardon arkadaşlar.
Dur lan bunu yaptım ya, simetrik olsun diye sırf bu tarafa da yapacağım. Sırf simetrik olsun diye. Şey.
Burada videoyu şeyi geçmesin ya. Yarım saati geçmesin yani. Çünkü hani siz yarım saat olsun ne olacak falan diyorsunuz. Upload bana işkence gibi geliyor.
Malum Türkiye'mizin, güzel Türkiye'mizin, güzel ülkemizin interneti o kadar güzel ki.
İnternet sağlayıcılar mükemmel.
Ha, internet sağlayıcı, düzeltiyorum. İnternetimiz güzel ama internet servis sağlayıcılarımız çok kötü. Ya mesela L T E altyapısını kullanıyorsun.
Kanka bak. Ben şuraya.
Upload'da elli megabit hız görüyorsun. Bak L T E diyorum, bak kablo da değil.
Aa.
Kabloluya geliyorsun. Bizde eve kadar fiber var. Yani kapının içine kadar fiber geliyor. Yine de veriyor ki otuz beş megabit şey veriyor. Saçmalık işte.
Kanka.
Yani sana bunun bir maliyeti yok.
İçime burada buraya tuzak yapmak geldi içimden.
Neden?
Bilmiyorum.
Sen o tuzağı bir yere koyacaksın ama hayırlısı bakalım.
İşte buraya buraya yapacağım.
Açık gri terekotan var mı? Varsa verebilir misin Sayın Sümük kardeşim?
Koydum ya. Aha. Hehe. Hehe. Yaptım tuzağı.
Ben tekrar şuraya gideyim de birazcık daha terekota toplayayım da bana gelsin.
He. Mutlu oldum lan. Tuzak. E, uğur.
Tuzağı sonunda bir yere sığdırabildin ya. O sana mutluluk veriyor.
Ah ah. Vallahi oldu tuzak.
Harbi mi diyorum? Nasıl bir tuzak? Ok falan mı atıyor?
Gel. Gel.
Peki biz nasıl geçeceğiz oradan?
Arka kapı.
What?
Arkadan bir kapı daha olacak işte. Ay çok orantısız oldu. Çok yamuk yamuk bir şey. O ne lan? Maden sesi geliyor. Burada bir yerde maden var.
Ben kazıyorum çünkü. Maden derken madenin sesi olmuyor ki. Bruh.
Ah. Kendimi öldürdüm.
Bruh.
<chuckles> Ama deney yapıyordum.
<laughs> Deney yapıyordum ama kendimi öldürdüm.
Olamaz mı?
Olur.
Selamun. Ah! <gasps> Neredeyim ben? Ah, bir an şöyle gördüm. Sanki düşüyormuşum gibi göründü bana.
Olur öyle olur. Arada bir.
Gördün mü? Ok attım sana.
Gördüm.
Ama ok yok. Base'den ok.
Çünkü olanı da sana attı. O da seni öldürdü.
Kanka burada görünüyor ki zaten gelirken. Biraz daha uzatmam lazım o zaman, değil mi?
Yok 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 yok.
Aynen aynen. Dur bir dakika, şu ipi kırınca geliyor değil mi? Oh geliyormuş. Korktum çünkü.
İp gelmiyormuş falan bir de böyle. Chat ne diyorsunuz?
Çünkü az var.
Ya şu gri terekotadan neden ben tavan yapmaya çalışıyorum?
Chat ne diyor bu?
Ben nasıl bir gerizekalıyım?
Arda yine kırıldı bu şey. Gerçi neyse ki elimde çubuk ve demir var.
Oğlum tuzak yapma lan. Biz nereden geçeceğiz bak?
Arkadan oğlum, arkaya yer yapacağız. Burası gizli geçiş.
Ya Yusuf.
Ne güzel işte.
Ne boş yapıyorum be.
Ya da <chuckles> illa böyle bir atraksiyon olacak.
<laughs> İlla, illa bir tuzak lazım sana.
Kanka vallahi bak al- arkaya böyle bir şey hazırlayacağım. Gizli geçiş bak şuradan bak.
What? Aa. Bu ne? O turuncu terekota var mıydı?
Var oğlum. Niye olmasın?
İlk defa görüyorum da şaşırdım biraz.
Kanka gel üstüme şey koyacaksın sen de. Gel bak buradan kazıyorum.
Bruh.
İnşallah yanlışlıkla şeye düşmem, madene falan. O maden vardı ya o.
Söveceğim ama artık yeter.
Altın buldum lan.
Helal.
Oğlum nasıl olabilir? Şey kazarken altın buldum.
Terekotalar bereketli demiştim. Dedim dedim dinlemedim beni Yusuf.
Terakota. Dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi bak?
He.
Bak ne oldu şimdi? Abi yok yok ya, şu açık gri terekotadan nefret ettim.
Arda bir baksana şu an neredeyim? Gel üstüme nickime bak. Neredeyim şu an?
Görüyorum evet.
Şu an çıkmış mıyım evden?
Yerin altındasın. Hayır. Ha, evden çıkmışsın gibi evet.
Biraz daha kazayım, uzakta olsun. Giriş. Şimdi yukarı doğru kazıyorum.
Kas.
Akşam olmuş lan, sabah yapsana. Şimdi merdiven lazım bana.
Yap.
Gerçi bende varmış lan. Oğlum bende merdivenle geziyor.
Abi yeter bence bu bölüm bu kadar ya. Bence yeter. Arkadaşlar, daha doğrusu sevgili üyeler arkadaşlar.
Lan evden yanlış yöne kazmışım.
Beyinsiz.
Oğlum niye söylemiyorsun? Evden çıkmış gibi görünüyorsun diyorum bir de.
E tam ben de öyle dedim. Evden çıkmış gibi duruyorsun.
Ha, hayır hayır hayır. Doğru yere kazmışım da. Biraz daha çıkmam lazım. Niye söylemiyorsun oğlum?
E ben onu, ben onu sorduğunu anlamadım ki senin.
Soruyorum.
Her neyse ben bir kapanışı yapayım. Arkadaşlar görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle.
Ben, siz merak etmeyin, ben bunu bitiririm. Siz merak etmeyin.
Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.